Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'nin gardırobunun tanıtım videosunu çekeceğiz. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk önce bizi böyle gardırobumuz karşılıyor. Burada açma yeri var. Şöyle açma kapama. Burada camları, buradan açıyorsunuz şunu açınca. Burada arkasını çevirdiğimizde sizi böyle bir çekmeceler var. Açılmıyor. Böyle buralarında tutma yeri var. Şöyle kaldırabiliyorsunuz. Şimdi de Barbie'nin gardırobunun içine geçelim. İlk öncelikle burada şeyleri var. Şimdi de içine geçiyoruz. Biraz zor açılması. Evet. Açtık. Şöyle. Burada kapaklarımız, böyle şeyler. Burada da var. Burada şöyle bir giysimiz var. Pır, parıldıyor. Güzel. Burada Chelsea yaptığım giysi. Çok güzel bu. Ben bayılıyorum. Şimdi de buraya geçelim. Burada böyle bir şey. Burada prenses giysimiz. Winx'imin giysisi. Burada gelinliğimiz var. Şimdi de buraya geçeceğiz. Bu gardıroptan çıkan, bu gardıroptan çıkan günlük bir giysi. Bu eski Anna'mın pelerini. Bu da eski Elsa'mın giysisi. Buraya geçelim. Burada eski Elsa'mın şöyle tacı. Çok güzel. Burada kendim yaptığım bir çantam. Çok güzel oluyor. Burada iki çift ayakkabım var. İki, yani iki tane daha vardı. Ben bebeğimi giydirdim. Evet arkadaşlar. Burası, şimdi bebeklerimiz gelecek. Bakalım onlar ne giysi seçecek. Aa, merhaba. Şey, ben giysi giymeye geldim. Az önce havuzda yüzdüm de ondan sonra gardırobumda giysi kalmış. Ben de giysi almaya gelmiştim. Ne alsam ki? Hmm. Çok, bu olmaz. Günlük bir tane alacağım. Aa, şu bana çok güzel mi yakışır ki? Ben en iyisi kendime şöyle bir upuzun bir şey alayım. Upuzun. Ee, ne alsam ne alsam ne alsam. Buradakini alalım. Bir ay. Evet. Ben giysimi giyip geliyorum. Doğrudur.
Ay giydim, çok güzel oldu değil mi? Yorumlara yazın. Şimdi ayakkabı giyeyim bari. Şuradan şöyle ayakkabımı giyeyim. Hı. Ayakkabılarımız şuradan şöyle. Ay pardon. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi gelin çantamı takalım. Evet. Çantamı da taktım. Çok güzel oldu. Şimdi taşta bir alayım, düştüm. Evet. Tacımızı aldık. Çok güzel oldu. Bayıldım ben. Siz bayıldıysanız yorumlara yazın. Ben, ben bu, bu alışverişten ben bu kadar şey aldım. Çok güzeldi hepsi de. Bay bay. Bir dahaki sefere görüşürüz. Ay, ay yoruldum. Yeter artık, bir sürü balerin şeyleri yaptım. Biraz günlük bir giysi ar- arayayım bari. Ah merhaba. Ben buradan birazcık giysi almaya geldim. Hmm, hangi giysiyi alsam bakalım bakalım. Hmm, bu olmaz. Bu Chelsea'nin eteği. Bu asla olmaz. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Şu gelinlik olur mu? Yok yok. Günlük giyeceğim. Bu giysiye bir karar veremedim. Şu pelerin asla bana olmaz. Bu elbise benim, bana bir şey, yani bana bir şey çağrıştırmıyor. Şu günlük giysiyi alayım bari, çok güzel gözüküyor. Gözlerim parıltıyor. Şöyle bir oturalım. Alalım. Şuradan. Evet. Evet. Bir dakika. Evet. Şuradan da hemen giysimi gelip giyip geliyorum. Güzel olmadı mı? Ben çok bayıldım. Hmm, şimdi birazcık şu giysimi buraya koyayım. Şimdi tak olarak ne taksam ne taksam. Zaten burada bir tak kalmıştı. Ben, bana da o düştü. Alayım şöyle. Takayım. Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Çok yakıştı bana ya. Ben çok beğendim. Arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.